Selamlar. Şimdi araçta sabah bir vites geçişiyle ilgili minik bir sorun yaşadım. Reset attıktan sonra düzeldi fakat servise bu durumu söylediğimde bana hani şanzımanla ilgili de bir güncellemenin olduğunu söylediler. Derken şanzımanla ilgili de güncellememiz geldi. Birkaç arkadaş bana Instagram üzerinden ulaşıp soru sordu. Benim sürümüm ilk sürüm 1.2.3 diye. Arkadaşlar, servis ilgileniyor bu sorunlarla. Siz de sadece talep edin, söyleyin yazılımınızın eski olduğunu. Yazılım güncellemeleri geldikten sonra araç her zaman daha da iyileşiyor. Fakat bu son güncellemenin üstüne bir part daha güncelleme geldi. Bunun için özellikle söyledikleri şu: aracın küçük aküsünün, şuradan kontrol edin, %70'in üzerinde olması gerekiyormuş. Buna dikkat edin. Buradan bakılıyor zaten. Yazılım güncelleme de burada şu anda bekliyor. Ben bu koşulları sağlayınca aracımı güncellemeye